Bu videoda Red Dead Redemption 2'de oyunun başlarında Maika'nın silahını nasıl alabileceğinizi size göstereceğim. Ben de farklı bir videoda gördüm, denedim ve oldu ve sizlere anlatmak istedim. Evet, ilk önce çatışmaya başlıyoruz ve sonra sağ taraftan ilerleyip kulübenin arka tarafına doğru geçiyoruz karşımızda 3 kişiyi bulacağız. Bu 3 kişiden ikisini öldürüp bir tanesine silahsız bir şekilde saldırıyoruz ve elindeki silahı düşürmesini sağlıyoruz. Daha sonra adam eğer ikinci silahı çıkartırsa ikinci silahı da düşürmesini sağlıyoruz ve arkamızı dönerek Mayka'nın yanına doğru koşuyoruz. Mayka'nın yanına vardığımızda Mayka ile adam birbiriyle kavga etmeye başlayacak ve Mayka'nın elinde silah olduğu için adam Mayka'nın eline vurarak silahını düşürecek. Ve daha sonra adamı öldürüp yere düşen Mayka'nın silahını alabileceksiniz. Artık Mayka'nın silahına sahipsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.